Saniye içerisinde geri döndüm. Verdiğim sözü tutarım. Onun da haberini vereyim. Umarım şu admin bok gibisin lan mıh diyenler gitmişlerdir. Sevinirim gittilerse. Çünkü gerçekten boş adamlar. Adam 28 tane hesabım var diyor, düşün. 28 tane hesabı var. Ve oradan beni rahatsız etmek için 28 tane hesaba geçmeye okey. Ama ben yayın açıp, ben konuşunca, ben bir şeyler başarınca ben boş adam oluyorum. O, tebrik edilesi. Ne diyeyim, tebrik edilesi. Gerçekten tebrik edilesi. Hadi bakalım maça geçelim. Bu ne? Ha, topla abi, al bunları tertemiz. Abi ben ekiple girmek istiyorum. Ay lan. Ekiple girmek istiyorum çünkü çok kolsuzum bu oyunda. Selamlar amuk. Hoş geldin Okan'cığım. Seyah, Cadı Kemal hoş geldin. Bakalım şimdi bu oyunda ne kadar kötüyüm. Geçen oyunda kötüydüm. Abi geçen oyun kötüydüm demeye dilim varmıyor ya. Abi son ikimiz kalmışız. Şerefsiz ya. 10 saniye dayanabilsem düşecek. Onun yeri benden daha hızlı. Benden sonra chatte küfür görmek istemiyorum. Peki yayında küfür edebilir miyim falan. Senden izin mi alacağım lan göt falan. Edin lan küfürü. Genel mod problems. Hadi abi maça bağlanacak mı bu hafta? Beklentimiz o yönde çünkü. Hani maç varsa oynayacağım. Yoksa hani yayını kapatayım gideceğim çünkü. Tam da bir saat olmuş ha. Oyunu bir saattir oynuyormuşuz. Tertemiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir.
Welcome, contenders. Today's mode is Squad Crown Rush.
Hoş bulduk.
You and your friends against all other squads.
Eyvallah eyvallah, ben hallederim ya. Oyunu oynadık. Bu oyunun parkur mekanikleri çok güzel ve bu oyunun şöyle bir artısı daha var. Bu oyun Türk oyunu.
Get ready to deploy. Neo Arcadia awaits you, contenders.
Evet, bu oyun Türk oyunu. Ve Türk oyunu olduğu için biraz daha bizim için farklı yerlerde bu oyun.
Time to fight. Eliminate all other squads or secure the crown to win.
Eğlendir reis. Gençler nereye nereye? Ver ver. Hah, ver ver. Abi bu arada oyuna sesin gidiyor. Farkındayım oyuna sesimin gittiğinin. Merhaba merhabalar. Hoş geldin merhabalar. Ulan şerefsizler, buraya atlamıyor muyduk? Abi buraya atlayacağız değil mi? Bu gerizekalılar orayı işaretledi ama inşallah. Aa, şuraya iniyormuşuz. Patlama alet. Tam bir embesiller ya. Adam akıllı seçseniz yerinize. Al düştüm işte. Neyse ben şuradan iki silah araklayıp gelirim. Hatta kutum direkt çıkmış. Kutumda büyük hissediyorum. Hiç yoktan iyidir.
Strike one.
From the board.
Evet, silah bayağı iyi, güzel bir şey. Ağzına sıçtım çocuğu. Evet, silahsız adamı vuramayan admin. Oha, vurdum ya lan adamı bakmadan. Oğlum ben seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Oğlum. Gel buraya diyorum. O ara sokağa girdi değil mi şuraya? Abi adam beni tenhaya çekti.
Be aware of your location, contenders.
Şey değil mi?
Sectors are starting to collapse.
Tenhada şekil yapanın... Yok, kalabalıkta şekil yapanın tenhada affı kabul olmaz admin. Kolsuz mu? Ulan elimdeki bir tane silah var, elimde başka silah yok ki. Bir de zopa var yani. Zopayla mı vurayım adamın kafasına? Ne istiyorsunuz anlamadım ki. Ha ben niye şimdi kolsuz oldum onu anlamadım. Ve silahım hala yok. Tertemiz, ağzına sıçayım. Tutsun şuraya artık ha.
Just a second.
Bu ne? Alırım mermi. Hiç yoktan iyidir abi. Hah, tabanca. Hah, şu bende olsaydı daha da mutlu olabilirdim az önce. Ve bu tabanca çok çok güzel bir şey. Bu neymiş abi? Oha, zıplıyorum. Oha! Bu özellik ne lan böyle? Aa! Oha! Ağzına sıçayım senin. Gençler ölüyorum, ölüyorum.
Be alert, contenders.
Ben böyle takımın
A sector has collapsed.
Might not make it. I can still fight.
Kemalcan Parlak'a benziyorum diyor ya. Hacılar o adamı öldürün de beni kaldırın ya. Ne diyorsunuz?
A fight.
The supply crate event is about
Öldürün lan şunu. Abi adam gitti. Dur, ping nasıl veriliyordu ping?
Careful.
Hah.
A fight without me.
Kaldırın abi beni de.
Somebody get me back up.
Elle beni.
Getting you back up.
Hop, adamda iki tane de istediğim, iki istediğim özellik var zaten. İkisi de adamda var abi, tertemiz. Onu da ben alayım.
Got to keep my hands busy.
Sectors are about to collapse.
Yalnız silahı biraz sıkıntılı mı? Ya. Fena bir silah değil işte. Çok yavaş ama sadece. İşte öldük, geri kalktık. Allah'ın hikmeti, ne diyeyim yani ben şimdi buna. Bu oyunu bir de arkadaşla oynamak da sıkıntı da hani oynayacak birini bulamadım açıkçası. Yalan söylemeye gerek yok. Bu neymiş lan böyle? Güzel. Hari mi? Arkadaşlar karakter Kürt çıktı.
The supply crate event is ending.
Şimdi ha ışınlanmamız var. Ben sizin yanınıza bir geleyim ya. Şurayı kırsanıza.
Right.
Gel beraber oynayak. Olur, neden olmasın. Şunu ben alayım ya. Bu silahtan daha iyidir gibime geliyor.
Let's bring it up a notch.
Bakayım. Evet, hiç yoktan spinner yani. Ha, bu da daha iyi lan şimdi.
Got to keep my hands busy. Quickly now.
Güzel.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Az sonra daha güzel bir silah çıkacak. Aa, hiç yoktan zaten bu daha iyi.
Aye.
Lan!
It's not ready.
Oğlum şurada bir adam gördüm ben. Emin değil miyim? Moderatöre Def Kartor Seksi. Arkadaşlar moderatör Kürt çıktı. Şey neydi ya? Aa, ne diyordu o adam? Adamın dediği şeyi unuttum abi. Aa, benim az önceki silah.
This is all right. A fight
Görünmezlik mi?
Warning,
without me.
Abi canın ağzına sıçayım, ben görünmezlik istiyorum.
sectors will soon be collapsed.
Why not?
Neydi lan? Şu hani cebinize para koyarlar, yemek yedirirler, gönderirler, kaçak çayınızı içirirler filan diyordu ya. Neydi o adamın adı? Oo, minigun.
Now we're talking.
Onu unuttum. Abi araya kaçıyorum bu arada. Gençler burada biri var, biri var. Bu arada yani biri olduğuna o kadar eminim ki hiç bu kadar emin olmamıştım hatta.
Yeah, right. A fight without me.
Oğlum kim lan? Aha.
Is that all you got?
Oy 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 oy.
Maybe. Come on then. Danger.
Çık lan karşıma bir daha hadi.
Reloading.
Ha, ezberçi mi? Aynen.
Come at me, I dare you. Aye.
Hop, admin, admin, admin kör.
A sector has collapsed.
Oğlum beni nasıl gördüler lan?
A fight without me.
Çık lan karşıma ezberçime. Abi vurdum ya lan.
The health kit event is about to start.
Abi ne yapacağız o adamlara karşı biz?
Be aware of your location, contenders.
Gel.
Sectors are starting to collapse.
O ne, o ne, o ne, o ne öyle? Ne oluyor öyle? Gençler siz beni bırakıp gidiyorsunuz ha yalnız. Helal olsun.
A fight without me.
Adamsınız yani. Sıkıyorlar oğlum arkamdan.
All right.
Tertemizsiniz ha. Satış yani, ben böyle bir satış koyuş görmedim. Şunu alırım.
Let's bring it up a notch.
Adamları da göremiyorum abi, lanet olsun. Auto aim falan yok mu? Ayarlara baksana. Ya auto aim falan var büyük ihtimalle ama ben salağım işte, kullanmıyorum abi. Aa beyler onu bana sal şerefsiz.
A wee bit better.
Onu istemez. Ölenimiz de yok.
The health kit event is ending.
Tertemiz abi şu an. Ki auto aim'e de çok gerek yok aslında. Zaten şey kocaman abi. Nişan alma şeysi kocaman.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Oğlum kimseyi göremiyorum ben orada. Şu adam mı lan? Abi şu an o kadar gerizekalı gibi şu mallara güvendim ki. Önümüz adam dolu, arkamız adam dolu. Yani müthişiz şu an ya.
A fight without me. Loading more up.
Sectors are about to collapse.
Abi ağzıma sıçıyorlar ha. Aha da gördüm sen olayı. Ya çıldıracağım. Mermi de bayağı uzuyormuş ha. Ulan araya kaçtım. Dur bir aç şurayı ha.
Have to reload.
Keşke sniper'ı bırakmasaymışım abi. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Adam adam yok yani benim baktığım yerde.
A fight without me.
Abi!
That all you got?
Oh! Ölüyoruz abi. Şu top bir giderse. Yakışıyor mu lan size top?
Quickly now. A fight without me.
Amına kodum. Abi ölmüyor adam.
Go on then.
Yukarıya gitti abi kesinlikle bakıyorum. O ne lan?
Danger. Come at me.
Tamam hiçbir şey var. Hiçbir şey, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Contenders, a sector has collapsed.
Da arkadan bir şey bana sıkıyor. Sen misin lan o? Beyler adam uçuyor, buna güvenin.
All right.
Hop baba görünmez.
A fight without me.
Görürseniz vurursunuz beyler. Yani ben o kadarını söyleyeyim size.
The extra jump event is about to start.
Ekstra jump başlamış. Güzel.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Oğlum o ne, bana geliyor hep bunlar ya. Çirkin çirkin şeyler. Abi top var, mop var, bir şey var. Çıldıracağım, bu ne ya?
Yeah, right. That all you got? You're a bad shot.
Kafasına sıktım abi. Aa! Abi görünmezlik gel, görünmezlik gel, görünmezlik gel, görünmezlik gel. Lütfen gel, lütfen gel, lütfen gel. Çok tertemiz, evet. Çıldıracağım ya. Şu ne? Can mı?
Quickly now.
Oğlum bir git lan buradan.
Without me. Aye.
The extra jump event has ended.
Onu satayım, onu alırım ha.
Just improved this bad boy.
Abi onu da alırım ha. Aldım mı alamadım. Ben bir gerizekalıyım çünkü.
A sector has collapsed.
Adamlar nerede? Bizim adamlar nerede?
Come at me, I dare you. Yeah, right.
Canım yalnız var ya. Hani bir tabir var, osursalar öleceğim diye. Osurdular şu an.
Gonna feel this the morning's morning.
Tenno Heika Benzai Otoyun falan yok mu? Benzai lan <laughs> kamikaze yapıyor, bu doğru.
Warning! Sectors will soon be collapsing.
Mermimiz meve geldi. <laughs> Abi harbiden gelir ya. Abi bunlara bak, top mop oluyorlar. Biz de az önce oluyorduk aslında da. Şimdi top mop olmak da hoş bir şey değil, anlatabiliyor muyum? Gençler her taraf doğacak yer ya. Beni bir canlandırsanız aş. Alo. Oğlum şurada adam var. Kör müsünüz siz?
I see those fandans right over there.
Şş, beni bir canlandırın şurada.
Ammo here. Somebody get me back up.
Hocam gel buraya.
A fight without me.
Gelmiyorlar abi. Alacağım. Lan gerizekalılar.
Careful.
Beni bir kaldırın ya.
Somebody get me back up.
Lan sizden çok ben iş yaptım oğlum. Kaldırsanıza beni. Alo.
A fight without me.
10 squads still fighting for dominance.
Aa bak şurada bir tane şerefsiz var ha. Yardım edeyim size de.
Somebody get me back up.
Evet abi birimiz daha gittik.
Warning! Watch out for collapsed sectors.
Bu salaklar beni filan kurtarmaz ya. Hiç güvenim yok. Nereye gittin ki Okan'cığım? Bu mallar beni kaldıracak mı?
Be aware of your location, contenders.
Önemli olan soru bu.
Sectors are starting to collapse.
A restore point.
Beni şurada restore edin abi. Restore what the fuck. Uçamıyorum. Ya abi. Nasıl çıkacağım ben şimdi oraya? Hiçbir zaman çıkamayacağım.
A restore point.
Oğlum geliyor musunuz siz restore point'e? Ha geliyorsunuz adam. Adam vallahi adam. Billahi adam.
Somebody get me back up.
Lan adam dedim, gelsenize buraya.
Restore point.
O kim lan? Ha kaldır beni gel.
Somebody get me back up.
Lan bas bana hadi.
Hurry up and restore. We need you.
Eyvallah hocam. Hiçbir silahım yok yalnız. Orada ben bir silah gördüm. Onu ben bir alayım. Bir dakika hocam, bir saniye ama bak. Senin yaptığına ayıp denir bizim burada.
The supply crate is ending.
Şu özelliği alacaksın mı artık?
Got to keep my hands busy.
Be alert, contenders. We have reached the showdown.
Biraz ben taramalıyı alayım da. Neyse pompalım var zaten. Ne tarafa ne tarafa? Ha orada iki tane şerefsiz var ve bana sıkabiliyor. Helal olsun.
Attention, contenders. The crown is about to appear.
Loading more up.
Ya ben bizimkilerin yanına gidiyorum. Sikerim yani. Hiç umurumda olmaz. Burada sesim acayip yoruldu. Büyük ihtimal bu maçın sonunda ben bırakacağım abi yayını.
A fight without me.
Sonraki günler devam ederiz. Şunun yerine şunu alabilirim.
I have to give this a whirl.
The crown is in play. Seize it for victory.
Onun yerine onu almam ama.
A contender has claimed the crown.
Vuramıyorum. Vuramıyorum, bu ne? Bu neydi abi? Bu neydi?
Could have been
<laughs> Son kez soruyorum. Feat kim ve niye herkese şarkı yapıyor? Abi yeter, ben acayip yoruldum. Gerçekten uzun zamandır da yayın yapmıyordum. Gerçekten çok yoruldum. Bir maçımız da böyle gitti. Kaçıncı bitirdik? 10. mu bitirdik? 11. mi? Yani anladığım kadarıyla 4 ekip kalmıştık zaten. 4 ekip içerisinde biz adam akıllı bir şey yapamadık. Teşekkür ederim geldiğiniz için yayına. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır. Ben yayını kapatıyorum. Size de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yayınlarımız falan fiso her zaman hikayemizde. İsa abi DC hallederiz, bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Eğlenmişsinizdir umarım. Bir sonraki yayınımız yarın da diyebilirim. Belki bir hafta sonra da diyebilirim. Onu hikayede konuşuruz. Bu arada Meow, kedi miyavlaması isimli arkadaş. Sen bizi galiba Instagram'dan takip etmiyorsun. Instagram'da isteroyunisterfilm, yani YouTube kanalımızda aynı isimde bir Instagram sayfamız da var. Seni oraya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler size.